Ali Fuat Gökçe bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Gökçe, sizinle başlayalım müsaadenizle. Cumhurbaşkanı Erdoğan hem yolun sonu görünüyor diye söylüyor hem de P K K Y P G'nin umutları boşa çıktı. Raf ömrü tükendi. Terör örgütü şu anda nasıl bir stratejiyle yol almaya çalışıyor? Erdoğan bu mesajları nasıl okunmalı?
Evet İbrahim Bey, teşekkürler. Şimdi Y P G P K K feryat figan paçasını kurtarma çabası içerisinde. E, bütün e, aktörleriyle beraber kendilerini destekleyen, kendilerinin oradaki varlıklarını sürdürmesine destek veren e, batılı ülkelerdeki yandaşlarıyla birlikte hareket etme niyetinde. Bunu çeşitli vasıtalarla yapıyorlar. İşte ya onlara bir şekilde baskı yapıyorlar, çeşitli mekanizmaları kullanıyorlar. Onların Türkiye aleyhinde açıklamalar yapmasını sağlayarak olayı farklı yöne çekmeleri çabası içerisindeler. Ama Sayın Cumhurbaşkanı da dediği gibi, sizin de belirttiğiniz gibi hakikaten raf ömrü bitti. Yani artık bölgede onun varlığını sürdürebilmesi için son çabaları, son gayretler içerisinde diyebiliriz. Türkiye bu konuda kararlı. Yani bugün sahada varlığını üstün bir seviyeye getiren, üst düzeye getiren Türkiye'nin hem siyasi hem askeri hem de istihbari anlamda üstünlüğünü gösteren Türkiye'nin artık P K K Y P G konusunda şu hassas ortamda jeopolitik e, durumun oldukça e, Türkiye'ye elverişli olduğu bir ortamda artık bunun sonu getirmesi gerekiyor. Türkiye de bunun farkında ve getirecektir diye düşünüyorum. Çünkü bakınız, Rusya müdahale edemiyor kendi iç işleriyle ve Rusya ile Ukrayna Savaşı ile ilgili. İran keza öyle, Suriye'de kaybedenler kulübünde. Amerika Birleşik Devletleri bir şekilde seçim döneminde, seçim arasında, seçimler bitti ama başkan değişimi arasında böyle bir e, durum var orada da, farklı bir yapı var. Kıta Avrupa'sına bakacak olursak, kıta Avrupa'sında Almanya'da ekonomik kriz var, Fransa'da hükümet düştü, yeni hükümetin kurulma çabaları var. Yani tüm e, bu bölgede e, P K K'ya destek vermesi muhtemel ülkeler de bir şekilde kendi içlerinde ya da kendi coğrafyalarında mücadele içerisindeler ve buraya Türkiye'nin üstünlüğüne de, ya özellikle Suriye coğrafyası kurmuş olduğu üstünlükten de faydalanarak Suriye'de var olma çabası içerisinde. İşte von der Leyen'in e, Türkiye ziyareti bu kapsamda değerlendirmek lazım. Ya da Almanya'da birkaç siyasetçinin yapmış olduğu açıklamaları bu kapsamda değerlendirmek lazım. Yani Suriye'de bir Türkiye gerçekliği var. Biz Suriye'de uzun vadeli politika düşünüyorsak Türkiye ile birlikte hareket etmek zorundayız şeklindeki bir yaklaşım batılı siyasetçilerin birçoğunda var. E bu da onların e, siyasetini etkiliyor, bölgedeki siyasetini etkiliyor. Artı kendi e, içlerindeki bazı hususlar, ekonomik, toplumsal ya da bölgesel sorunlarla uğraşmaları bu bölgeye dikkatlerini azaltıyor. Ve burada bir tek geriye Amerika Birleşik Devletleri kalıyor.
Evet.
O da işte Trump e, göreve başlayıncaya kadar olan dönem içerisinde bir yönetimsel anlamda boşluk olduğunu değerlendirirsek, Trump'ın da Sayın Cumhurbaşkanı nezdinde söylediği cümleleri e, dikkate alırsak ve Türkiye nezdinde söylediği cümleleri dikkate alırsak sanki burada bir politika değişikliğine gitme ihtimali olduğunu gösteriyor. Ama e, işte Trump göreve gelinceye kadar Biden yönetiminin e, işte birçok e, temsilcisinin yapmış olduğu açıklamalar, orada asker sayısını artırdıklarına yönelik açıklamalar ya da e, Biden yönetimine yakın bazı kesimlerin vermiş olduğu mülakatlardaki işte P K K, Y P G'ye vermiş olduğu destekleri aslında e, farklı yorumlamamak lazım. Bana göre bölgede artık Y P G, P K K'nın Amerika destek verse de vermese de bir şekilde Türkiye bu e, mevcut durumdan faydalanarak buradaki örgütün sonunu getirmek için mutlaka bir adım daha fazlasını atacaktır diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki Sayın Palabıyık, buradan devam edersek Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Türkiye'nin bölgedeki gücünün herkes farkında mesajları veriyor. A B D Başkanı Trump'ın e, övgü dolu sözleriyle ilgili olarak bir değerlendirmesinde e, var. E, sorumu da şöyle sormaya çalışayım. A B D'nin stratejisi değişecek endişesi sizce terör örgütü P K K, Y P G'de var mı? Y P G'de var mı? O C P'ye baktığımızda da şu an iki başlı bir çekişme var gibi. Mesela Karayılan bizim e, Suriye'de işimiz yok diyor. İşte P K K elebaşlarından bir tanesi. P Y D elebaşı e, Suriye'de destek için gelenler artık geri gitmelidir diye e, P Y D elebaşından açıklamalar geliyor. Orada da böyle bir çekişme hali var gibi. Siz gidişatı nasıl yorumlarsınız, nasıl okursunuz Suriye cephesinde? Bir yandan da halk ayaklanmaları karşımıza çıkıyor. Deir Zor'da, işte Rakka'da terör örgütü buradan gitsin diye. Hem Türkiye'ye hem de Suriye Milli Ordusu'na yönelik çağrılar var bölgeye gelmesi için. Neler olacak sizce önümüzdeki günlerde?
İbrahim Bey, şimdi Y P G ile alakalı olarak özellikle demografik ve sosyolojik yapıya baktığımızda oradaki halkla uyuşmayan bir süreç görüyoruz. Yani şimdi orada yaşayan halkın geçmişini, yani tarihsel sosyolojisini incelediğimizde şu an mevcut terör örgütüyle alakalı taban tabana zıt bir yapının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla son sorduğunuz sorudan başlarsak eğer, yani özellikle halk ayaklanmaları ve benzer şeylerin sadece Deir Zor'da değil başka alanlarda yakın zamanda görülebileceğini net olarak söyleyebiliriz. A B D ile alakalı olarak şöyle, şimdi Amerika özellikle bölgeye müdahale aracı olarak bir örgütü, yani bir truva atını kullanıyor, öyle diyelim. Ben Y P G'yi bir truva atı olarak tanımlıyorum. Orada kalsın, gerektiği zaman işimize yarar, gerektiği zaman biz onu farklı şekilde dönüştürebiliriz. Gerektiği zaman da istediğimiz alana yönlendirebiliriz düşüncesi A B D'de şu an hakim. Dolayısıyla bu A B D'nin Y P G'den vazgeçmemesinin en önemli sebebi olarak karşımızda duruyor. Ama bir taraftan da bölgede hem Türkiye'yi tedirgin etmek, hem Irak'ta özellikle Kuzey Irak'ı tedirgin etmek, hem Suriye'deki kaosun bitmesini engellemek, Hem de özellikle İran. Bakın İran çok önemli. İran üzerinde de bir kaos planını devam ettirebilmesi için Y P G'ye A B D'nin ihtiyacı var. Çünkü Y P G'nin sahip olduğu ideolojinin o Kürdistan denilen sözde kendi ifadelerinin, yani bir teröristan meselesine yapılan atıfla alakalı olarak bunun devam edeceğine dair düşünce bence A B D'de tam. Çünkü A B D buranın istikrara kavuşmasını hiçbir zaman istemiyor. Bu, bu da ancak terörle mümkün olur. Dolayısıyla bunu e, her zaman düzenli bir aparat olarak e, ve işe yarayan bir aparat olarak kullanmaya devam edecek. Fakat dikkat ederseniz Sayın Cumhurbaşkanı özellikle bütün bu söylemlerin karşısına uluslararası ve küresel koalisyonlarla çıktı. Yani bir BRICS toplantısı, bir işte Doha birlikteliği, bir taraftan Şangay, bir taraftan başka koalisyonlarla, işte en son D sekiz meselesi de var. Dolayısıyla bütün bunlarla aslında Türkiye'nin çok önemli bir güç olduğunu ve bütün bu söylemlere karşı bir alternatif geliştirdiğini ve bu alternatifle birlikte A B D'nin oluşturmak istediği o siyasal yapıya karşı durulacağının da ifadesini verdi. Hatta az önce söylediğiniz az önce şey Etiyopya, Etiyopya'yla sanırım diğer Afrika ülkeleri arasında kurulan diyalog, Somali ile birlikte kurulan diyaloglar ve Afrika'da atılan adımların önemi muhtemelen küresel bütün devletlerin yakından dikkatini çekmiştir.
Somali.
Dolayısıyla Türkiye'siz bir adım atma, Türkiye'siz bir siyaset yürütme artık imkansız gibi bir şey. Bir de her zaman söylüyoruz, bizim Suriye ile çok geçmişten, kadim tarihten beri gelen bağlarımız var. Bu bağları kurabilen sahadaki tek ülkeyiz İbrahim Bey. Yani özellikle orada teröre karşı verilecek olan
Sayın Palabıyık, burada mesela bir örnek vereyim. İşte e, Lübnan Başbakanı Mikati başkente bir ziyarette bulunmuştu biliyorsunuz iki gün önce ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinde basın toplantısı dedi ki önce Allah sonra Türkiye'ye güveniyoruz. Bu zor zamanlarda kimin yanımızda olduğunu net olarak gördük gibi bir ifade kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugüne kadar bizimle birlikte yürüyen, yol yürüyen hiç kimseyi yarı yolda bırakmadık diye bu meseleyi değerlendirdi. Bu anlamda sanki nüfuz alanı da biraz artıyor gibi Türkiye'nin, bilmiyorum nasıl değerlendirirsiniz.
İbrahim Bey sadece e, yani Libya ile şey e, pardon Libya, evet.
Lübnan.
Sadece Libya meselesi değil, sadece Lübnan değil, sadece Suriye değil, sadece Kuzey Irak değil. Biz Avrupa'da dahi en güvenilir ülke modunda hala devam ediyoruz. Çünkü e, bu bakın on üç yıl önce söylenen sözlerini şimdi gerçekleştirmiyor Lübnan Başbakanı. Yani dolayısıyla gerçekleşen bir sözü gören e, ya da verdiği sözü dünyada gerçekleştiren kaç ülke var ki, kaç lider var ki? Dolayısıyla ben özellikle bunların üzerinden bir okuma yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biz Libya'yı yalnız bırakmadık. Biz e, Ukrayna'da Rusya ile arabuluculuk üstlendik. Biz Karabağ'da özellikle Azerbaycan'ın yanında yer aldık. Ermenistan'a gereken dersi verdik. Hatta başka yerlerde de bütün düzeni sağlayan olduk. Yani biz gittiğimiz yere Bir kaos götürmüyoruz. Güven ve düzen götürüyoruz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın AFAD'la alakalı yaptığı açıklama benim için çok değerliydi. Neden? Çünkü oradan Türkiye'ye yapılan bir çağrı vardı. Hepimiz şahit olduk o çağrıya. AFAD'ın oraya gitmesi bir devletin güvenilirliğinin en önemli boyutlarından birisi değil midir sizce? Ya da sizin söylediğinize ek olarak ben bir görselden bahsedeyim. E, hatta o görselin öncesinde siz bir video paylaşmıştınız. bir milyondan fazla da izlenme oldu e, hesabınızdan. Özellikle orada e, önde Sayın Cumhurbaşkanı, arkada Sayın...
Şu bütün devlet liderlerinin Erdoğan'ı Kahire'de ayakta karşıladığı videoyu söylüyorsunuz.
Evet evet sizin paylaştığınız videonun bir milyondan fazla izlendiği, X hesabınızdan paylaştığınız videonun özellikle mesela o birinci, şu an ekranda olan videodan bahsediyorum.
Hı hı. Evet.
Yani burada bakın karşılandıktan sonra diğer bütün devlet liderleri onu ayakta karşılıyor. Bakın şimdi sağ tarafa yöneliyor ama soldaki liderler de kalkıyor ayağa. Bakın işte şu, şu an bu görüntüler tarihi görüntüler. Bununla birlikte bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Hakan Fidan'ın ve İbrahim Kalın'ın olduğu bir fotoğraf var. Arka arkaya olan fotoğraflar.
Evet.
Şimdi bu şu mesajı veriyor o fotoğraf. Biz güvenli bir ülkeyiz ve gittiğimiz her yere de güven götürüyoruz. Çünkü Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan ve e, MİT Başkanımız İbrahim Kalın. Başka bir kimse yok, başka bir portre yok. Bu güvenilir bir devletin ortaya koyduğu bir portredir. Dolayısıyla hem bu videodan yola çıktığımızda hem o portreden yola çıktığımızda bu anlamda Y P G terör örgütünün kurmak istediği, Amerika ile birlikte kurmak istediği teröristanın artık sonunun geldiğini net bir biçimde söylüyoruz.
Evet.
Ben sonunun geldiğinin, zamanın şimdi olduğunu zaten söylemiştim ama artık bu süreçte netleşti. İşte az önce bahsettiğimiz fotoğraf da bu. Bu fotoğraf bir güven fotoğrafı İbrahim Bey. Yani herhangi bir şekilde işte bizim kültürümüzü...
Peki. Tam bu fotoğraftan Sayın Gökçe'ye geçeceğim yavaş yavaş, müsaadenizle süreyi hızlı toparlamanızı rica edeceğim.
Buyurun.
Süreyi biraz makul kullanmam gerekiyor. Bugün zamanımız az biraz.
Yani bu fotoğraf herhangi bir şeyin küresel siyasal sisteme entegre ya da angajman edildiği bir fotoğraf değil. Bu fotoğraf biz güvenliyiz, güvenimizi de koruyoruz ve bu fotoğraf bizim güvenimizi koruduğumuzun esas belirtisidir diye bitirelim.
Peki. Sayın Gökçe, bu fotoğraftan devam edelim.
Hocamıza sözü bırakalım.
Şimdi e, özellikle sosyal medyada sıra dağlar gibi fotoğrafı değerlendirildi. Hani insanın da sırtını yaslayabileceği bir dağ olması çok önemlidir. Hani işte annemin duası babamın e, gölgesi yeter diye deyişler vardır toplumda. Bu anlamda baktığınızda da işte hani e, Cumhurbaşkanı Erdoğan hemen arkasında Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, hemen arkasında MİT Başkanı İbrahim Kalın var. Şu soruyu soracağım. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki e, Hakan Fidan Dışişleri Bakanı Suriye'ye gidecek. İşte Culani ile temaslarımız sürüyor ve işte anayasa yapma konusunda, devletin inşası konusunda Türkiye bütün tecrübelerini götürecek dedi. Bu e, bize ne mesaj veriyor? Çünkü iki bin iki yüz yıllık devlet aklıyla hareket ediyoruz diye Erdoğan'ın zaman zaman yaptığı açıklamalar vardı. Suriye'nin inşa süreciyle ilgili olarak Türkiye tam anlamıyla sahada olacak diyebilir miyiz? Nasıl yorumlarsınız?
Şimdi İbrahim Bey, bu fotoğraf e, tamamen Suriye politikasını inşa edenleri dünyaya duyuran, dünyanın, yani bunu biz e, sanırım Mısır e, yetkilileri paylaştı bunu bu şekilde. Oradan alınıp verilen bir fotoğraf. Onların bu, net bir şekilde bunu vermesi, bunu paylaşması e, Mısır politik, e, Suriye politikası Türkiye'deki aktörleri, baş aktörleri net bir şekilde gösteriyor. Tabii bu sadece Suriye özelinde bunu değerlendirmek mümkün olabilir ama başka politikalarda şu anda Suriye gündemde olduğu için onun üzerinden değerlendiriyoruz. Ama diğer e, işte bölgemizde meydana gelen bütün e, politikalarda da e, bu aktörler e, ön planda sürekli bu şekilde bunları görmek mümkün. Onların imzaları var altında, bütün politikaların altında imzaları var. Şimdi Suriye'nin toparlanmasına gelecek olursak, bakın e, şimdi Sayın Dışişleri Bakanımızın geçtiğimiz günlerde bir açıklaması var. Şöyle demişti. E, Dışişleri Bakanlığı hariciye ne kadar çok e, mesai harcarsa e, askere o kadar az iş düşer demişti. Dolayısıyla burada bu çok önemli bir cümle. Buradan hareket edildiğinde biz Dışişleri Bakanlığı, yani hariciyenin oldukça fazla mesai harcadığını görüyoruz. Tabii hariciye bu mesaisini harcarken Milli İstihbarat Teşkilatı'yla da eşgüdümlü hareket etmektedir. Buradan gelen bilgiler hariciye tarafından değerlendirilerek bir sonuca ulaşılmaktadır. Birlikte değerlendirilip birlikte bir sonuca ulaşılmaktadır ve nihai karar verici olan Cumhurbaşkanı da e, bu konuda bilgilendirilerek e, karar verme sürecine destek sağlanmaktadır. Suriye'de de aynısı olacak. Suriye'nin kalkınmasına, Türkiye'nin e, bin yıllara dayanan, iki bin yıllara dayanan bir devlet geçmişi var, devlet geleneği var. E, bugün bu bunu küçümsememek lazım. Türkiye'nin bu devlet aklının e, Suriye'deki kurumların oluşmasında başta anayasal e, anayasa olmak üzere ardından diğer kurumların oluşmasında mutlaka Türkiye'nin destek vereceği aşikar zaten, vermesi de gerekiyor. Bu konuda zaten bir şüphemiz de yok vereceği konusunda da. Dolayısıyla bunun içinde hem hariciye...
Peki Sayın Gökçe, bu süreçte başka ülkelerde aslında bir şekilde Suriye'de masaya oturmaya çalışıyorlar. Mesela Amerika Birleşik Devletleri heyet gönderiyor, İngiltere, Fransa. Ee, hani düne kadar işte muhaliflere sırtını dönenler de bugün sanki muhaliflere böyle biraz sevgi pıtırcığı gibi davranıyorlar. Böyle hani biz de seviyorduk aslında diye böyle bir yaklaşım sergiliyorlar. Çok hızlı bir dönüş değil mi bu Batı cephesi açısından?
Şimdi İbrahim Bey, e, ilk başta da programda da ve önceki günlerde de size yaptığım programda şunu demiştim. Türkiye sahada Suriye coğrafyasında askeri, siyasi ve istihbari açıdan hakim durumda. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bölgede tabii hem siyasetçiler, sizin belirttiğiniz ülkelerin daha önce buraya soğuk bakan, buradan gelenleri ülkesine almak istemeyen, e, işte bunlar e, kara gözlü, biz bunları almayalım, esmer tenli diye, diye düşünenler e, bugün orada var olmak, oradaki pastadan faydalanmak için adım atıyorlar. Ama hakimiyet siyasi açıdan Türkiye'de. Orada yine o bölgede biz eminiz ki evet,
Şunun için sordum Sayın Gökçe, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir açıklaması vardı. İşte Suriye'de karşımızda iki buçuk ülke var diye. İşte Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, biraz da Fransa diye.
evet.
Şimdi bu üç, yani iki buçuk ülke dedikleri bu üç yapıda şu an Cülani ile işte geçiş hükümetiyle irtibat kurmaya çalışıyor. Yani onlar da sanki P K K'dan artık bize bir fayda gelmeyecek havasına mı bürünüyorlar, yoksa P K K adına yeni kazanımlar acaba sağlayabilir miyiz diye mi mücadele ediyorlar?
Ben birinci seçenek olduğunu düşünüyorum. Yani ikinci seçenek de işte e, şey, yani özellikle P K K'dan artık ümit kalmadı. Bu konuda e, hakim güç e, işte Suriye muhalifleri, iktidarı ele geçiren muhalifler ve Türkiye olduğunun farkında hepsi. Bunu zaten Trump net bir şekilde söyledi İbrahim Bey. Politikası net bir şekilde açıkça ortaya koydu. Von der Leyen'in ziyareti keza bu kapsamda toplam bir e, toptancı bir yaklaşımla bu ziyareti düşünmek lazım. E, dolayısıyla Türkiye e, bölgedeki tüm onların yapmış olduğu faaliyetlerin, istihbari faaliyet olsun, siyasi faaliyet olsun, hepsinin önüne geçen bir aktör durumda, güvenilir bir ülke durumda. Yani izlediği politika bugüne kadar e, kendi ülkesinde çeşitli sıkıntılara göğüs gererek, bakın onlar göğüs germedi, Türkiye göğüs gerdi birçok sıkıntıya. Yani bu Suriye'de, Suriye coğrafyasından, Esad'dan kaynaklanan sorunların hepsine göğüs gerdi Türkiye. Siyasi, toplumsal, ekonomik anlamda bir zorluk yaşadı on üç yıl içerisinde ve ardından da bugün o insanlara vermiş olduğu desteğin de artık meyvesini toparlıyor diyebiliriz. Bu yine size bunu konuştuk. Meyve derken burada sömürü anlamında değil.
Evet.
E bugün e, bu insanın Cölani'nin yapmış olduğu açıklama, Sayın Cumhurbaşkanı nezdinde yapmış olduğu açıklama, e, İbrahim Kalın'a verilen pozlar, bunlar Türkiye'ye onların da bakış açısını göstermektedir. Türkiye'nin de nasıl yaklaştığını göstermektedir. Tabii ki bu ülkeler, iki buçuk ülke orada ne var almak isteyecektir? Siyasi açıdan, ekonomik açıdan.
Peki.
E bunlara da çok dikkat etmek lazım. Türkiye ile işbirliği yapacaklardır diye düşünüyorum ben.
Peki Sayın Gökçe, bir, bir sorum daha var. Cumhurbaşkanı Erdoğan D sekiz zirvesinde özellikle İsrail'in bu işgalci politikaları ve katliamlarına dikkat çekti. E, ticari anlamda bir kısıtlama, ambargo ve kuşatmaya ihtiyaç olduğunu vurguladı. Ve e, Şam'a e, tehdit olabilecek şekilde işte bu Golan Tepelerindeki işgalin genişlemesinden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Bir yandan da işte e, Gazze için ateşkes olabilir diye haberler son dönemde dolaşıma sokulmaya çalışıldı. Her ne kadar Netanyahu bu duruma çok karşı çıksa da A B D'nin istekli olduğu söyleniyor. İsrail cephesiyle ilgili de bir değerlendirme rica etsem, e, yeni yıl hani bir ateşkesle girme ümidimiz var mı sizce?
İbrahim Bey, ben e, özellikle Gazze konusunda Netanyahu'nun halen daha hedeflerine ulaşamadığını düşünüyorum. Yani o, bu askeri hedef nedir onlar? Rehineler. Rehineler üzerinde e, bazı gelişmeler olursa teslim edilmesi ya da bu konuyla ilgili Hamas'ın istekleri yerine getirilirse olabilir. Hamas yetkililerin yapmış olduğu açıklamalar vardı.
Netanyahu'nun Mısır'ın başkentine gidip orada ateşkes sürecini görüşeceğine dair. Ben o zaman ümitlenmiştim. Demiştim ki Netanyahu ilk kez gidecek. Daha önce hep temsilci gönderiyordu. Bununla ilgili bir gelişme olabilir diye.
Sonra yalanladılar onu.
Ama şu anla ilgili evet sonra yalanlandı. Bir gelişme olmayacağını görüyoruz. Zaten bu konuda alışkınız. Yani İsrail bir şekilde bahane ederek bunları bozabiliyor. Yani çünkü orada net bir başarısı yok. Bunu mutlaka başarı elde etmesi lazım.
Peki.
Ee, Golan Tepelerine gelecek olursak burada ben İsrail'in e, Şam'a doğru ilerleyeceğini düşünmüyorum. Şöyle ki Şam onun için büyük bir lokma, boğazında kalır, yutamaz ama e, özellikle Lübnan sınırında Beka Vadisi'ni kuşatmaya yönelik bir kuzeye doğru tekrar harekat yapabilir mi? Kafamda bu soru işaretleri var. Sanırım e, Türkiye'nin de çekincesi bu yönde. Türkiye'de daha fazla ilerlememesi konusunda gerekli açıklamalar yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda e, gerekli açıklamaları D sekiz zirvesinde yapmış durumda zaten.
Peki. Sayın Palabıyık, iki dakikam var ama sizden de bir kısa değerlendirme rica etsem. Özellikle Gazze'den hala içimizi parçalayan videolar, görüntüler, fotoğraflar gelmeye devam ediyor.
İbrahim Bey şöyle, Netanyahu'nun durmayacağını hepimiz biliyoruz. Onun en başta söylediği şey oradaki e, direnişi yok etmek. O direnişin sonradan başına bela olacağını biliyor. Çünkü bu direniş kuşaktan kuşaklara aktarılan bir direniş. Dolayısıyla onun e, yani istediğini almadan e, bu savaşı ya bu katliamı durduracağını düşünmüyorum. Suriye ile alakalı şunu eklemek isterim İbrahim Bey. Suriye sorunu çözüldüğü zaman e, Doğu Akdeniz'deki rezerv gaz rezervi sorunu ve benzeri Kıbrıs sorunu gibi birçok sorunun da aslında çözümünün yaklaştığını biliyoruz. Libya'da dahil olmak üzere. Dolayısıyla bu Avrupa ülkelerinin, yani Fransa'nın,
Peki Sayın Palabıyık, aklıma geldi hemen sorsam. Şimdi Suriye ile bir e, Akdeniz'de anlaşma imzalanırsa, deniz yetki anlaşması, Lübnan'la da anlaşma imzalanırsa bayağı bir alanda Türkiye mesafe kat etmiş olur mu sizce bu anlamda? Yani doğalgaz rezervlerinin aranması, çıkarılması gibi Somali'de bunu yapıyoruz.
zaten amaç bu değil mi İbrahim?